Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle manzaralı İlemi Dağları'nın eteğinde Uyuz Gölü'nü gezdik, yüzdüm. Diğer videolara bakıp izleyebilirsiniz. Burada kamelyalar var. Niğde Valiliğimiz inşallah buraya bir çeki düzen verip ziyaretçileri daha güzel ağırlarlarsa çok memnun olurum. Çok atıl kalmış burası. Zamanında burada kral kendine böyle bir bakterilerden arınmak veya sıcak suda girip hastalıklardan şifa bulmak için hamam yaptırmış. Ama ziyaretçiler geldiği zaman istenen bir e, gör, görsellik veya ağırlama şekli yok. Kamelyalar güzel düşünülmüş. Bakın burada gelen ziyaretçiler piknik yapacağı ocakları da var. Güzel. Burada şarıl şarıl da sular. Her taraftan su akıyor arkadaşlar. Kaynaklar. Bakın. Şu yolun devamında Uyuz Gölü. Bakın. Melendiz Dağları da karlı. Şu an bulunduğum alanda iki bin rakım seviyesinde. Burada gizemli alanlar da var. Bakın. Artık yola koyulacağız. Dönüş yapıyoruz. Ben de dönüş yaparken manzarayı görünce dayanamadım. Sizlerle beraber sohbet ede de gezmek çok güzel oluyor. İzlerken de kanalıma abone olursanız bu tarz içerikler için desteklerinizi bekliyorum. Öyle heybetli dağcıların gezip dolaşacağı tepeler var ki biraz daha yaklaşırım ama şimdi buradan vereyim. Çok yüksek arkadaşlar. Şimdi geldiğimizde biz şaşırtmıştık. Arkadaşa sorduk. Bu tarafta mı dedik. Bu tarafta mı dedik. Buradan da yol varmış. Rahatça gidilebiliyormuş. Çıkarken biraz yorulduk. iki bin rakımın üstüne çıkınca. Ama şimdi inerken haliyle nefesim, mikrofonu da kapattık ama sesim anlaşılıyordur herhalde. Havlunuzu, şortunuzu getirmeyi unutmayın. Çünkü o suya girmediğiniz zaman buraya gelmenin bir anlamı yok. Ben kar var girdim bakın. İnşallah hasta olmayız.
Niğde ile Aksaray arasındaki bir sınır. Güzelyurt ilçemiz sınırı. Bize çok yakın. Bir Güzelyurt'tan geliyoruz buraya. Gittikçe rakım düşüyor artık. bin sekiz yüz elli e, buradaki göletin rakımı. bin sekiz yüz elli, iki bin dört, iki bin yirmi, iki bin ellilere kadar çıkıyorsunuz. Yaklaşık iki yüz metre daha çıkış var. Biz geze geze geldik. Şimdi çevreyi yakındır diye ama iki yüz metreye yakın bayır çıktık. Yaklaşık bir, bir buçuk kilometre var göletin olduğu yerden burası. Araba rahatça geliyor yani, anlayacaksınız. Öyle kesinlikle gezilmesi, görülmesi gereken yerler. Çocuklar suyun içine girsin. Cıbıl cıbıl oynasın. <laughs> Bu şişi getireyim mi buraya? <laughs> Buri. O nasıl sevinecek? Baba beni götür dedi ama getirsem buraya şimdi inanın <laughs> videoyu sizlere topa to- yani güzel çekimler yapamayacağım. Ayağıma dolaşacak duracak. Sorup duracak. Bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Meraklı. Her şeyi öğrenmek istiyor. Elektronik gimbal'ımı alırsam inşallah bu stabilizasyonu tamamen güzelleştirecek inşallah. Şu an vibrasyon oluyor ister istemez telefonda. Bayağı aşağı iniyoruz. Şu an yüz elli metre aşağı inip Kuba City'ye binip Güzelyurt'a yol kat edeceğiz. Çıkışta bu, bu alanı biraz kaçırmıştım. Çekmedim. Çıkarken çünkü çok nefes nefese kalıyorum. İzleyiciler de diyor ki soluk soluğa kalıyorsun. yüz on kiloyum arkadaşlar. Mecburen <laughs> onu taşımam lazım. O yüzden de nefes istiyor. Oo, çok yüksek ya. Şuna bakın. Görselliğe bakın arkadaşlar. Kuş bakışı. Daha da ne kadar yüksekte tepeler var. Harika. Yani gerçekten Rabbim nimetleri sonsuz. Bizden istediği zikir, fikir, şükür. Zikir kalple yapılır.
Dille yapılır. Şükür namazdır arkadaşlar. Şükür dille yapıyorum. Ben Allah'a şükrediyorum. Nafile. Namazımızı dosdoğru kılarsak Rabbime gerçekten şükür etmiş oluyoruz. Ama ben namaz kılmam, kalbim temiz, inanmayın. Ha, kalbi temiz olmayıp da namaz kılanlar da dolu. <laughs> Onlara da inanmayın. En iyisi kim bilir? Bana da inanmayın. Peygamber Efendimiz'e inanın. Peygamber Efendimiz ne yaptıysa ona inanın. Çünkü bizim rehberimiz o. Kurtuluş reçetemiz o. Bir de ölümün ne zaman geleceği belli değil. Neyse fazla sizi sıkmayayım. Yani dua ederseniz hidayet eder arkadaşlar. Bizim biraz dua etmedip Cenab-ı Hak bizi sevmese zaten dünyaya gönderir mi? Bizi çok seviyor. Biz nasıl çocuklarımızı seviyoruz? Rabbim de bizi öyle seviyor. Fazlasıyla. Biz kıyamadığımız her şey, bilin ki Rabbim bizi de o kadar çocuklarımız gibi sevdiği gibi, fazlasıyla sevdiği gibi. Onun için bizden istediği çok bir şey değil, kendimiz için lazım. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Güneşin bir kısmı düştü. Bakın. O kadar görkemli ki. Güneş batımı. Şu an ses geliyor da çobanı göremiyorum. Yankı mı yapıyor? Bakalım. Bu kadar yüksek ki. Oo. Geldiğimiz gölet bura. Kubasite burada. Evet. Ses geliyor ama yankı yapıyor. Yankı yaptığı yönde çobanı bulamıyorum. Alışlar da çok güzel olmuş da vakit yok. Toplayıp yemek fırsatımız bile yok. Bakın alış festivali yapıldı Akyamaçlı mahallemizde. Ama maalesef soğuktu, katılamadım. Ben hiç olmaz zannediyordum ama Aksaray Belediye Başkanımız geldi. Biz gidemedik. Bir dahakine inşallah.
Evet, biraz hızlanmam lazım. Arkadaş bayağı yolu yaraladı ama biraz bozuk çeker artık. Koşarak iniyorum şu an. Kendime de size bakın. Eteğinde büründüm, saçlarım yaş. Şu an kapşonumu çektim ki üşümeyeyim diye. Melendiz Dağları'yla beraber güneş batımı bu şekilde. Asıl şu dağ çok güzel. Bakın. O kadar güzel görselliği var ki. Evet. Size baka baka konuşayım birazdan. Yani soğukta sıcak yüzeceğim hiç aklıma gelmezdi bugün. <laughs> Ekrana bakınca ne konuşacağımı da unuttum. Demek ki röportaj yaparken de mikrofon tuttuğum insanlar da bazen böyle donup kalıyor. Vri. Bakın. Ham yapıyor otları. Bu iş bak. Mo'nun yanındayım. Vri. Hayvanları çok seviyor benim kızım. Veteriner olur inşallah da hayvanlara faydalı olur. Evet. Yeter bendiniz. Manzaraya dönüyorum. Manzara on numara. Bir nevi hamamdan geliyoruz. Kapşonu mapşonu çektik. Kafam üşümüyor şu an.
Evet, böyle devam ediyor. Artık bir ara vermem lazım. Göletin yanına gelince biraz daha size görsellik vereyim. Daha önceden de verdim diğer videolarda. Bakın. O kadar görkemli dağın artık güneş batımını görün. Kayaya oturup çevreyi izlemek çok güzel olur. Dedim ya, önceki videolarda da bahsettim. Bu tepeden bir ip sallayıp böyle aşağıya dağcıların çıkacağı parkur olabilir burada. Dağcılık spor yapılmak için tam elverişli. Yolları berbat olmuş. Tamir istiyor. Değil mi ya? İşte gelir getirmeyince buraya yatırım olmaz. Gelir getirmesi lazım. İnanın burası bir meşhur olsun, buraya çok gelen olur. Çok kişi bilmiyor arkadaşlar. O kadar sert mujurlar gelmiş ki derede, bakın debisi yüksek akınca yani daha sonuçta yağış alacak, sel olacak. Güzelliği orada.
Şurayı açtık mı artık gölet gözükecek. Daha dolmamış artık. Sezonun yağışını aldıkça kabaracak buralar. Full dolacak. Bakın heybetli dağın görselliğiyle güneş batımı. Tam ucunda güneş şu an batmak üzere arkadaşlar. Melendiz Dağları'nın eteğinde gezi yapıyorum. Uyuz Gölü'ne gittim. on numaraydı arkadaşlar gezi. Şu ana kadar abone olmayan arkadaşlarım abone olursa çok memnun olurum. Ara ara kendime görsellik veriyorum. Çünkü o havuzda yüzdüğüm için o videoları kaçırmayın. İzleyin arkadaşlar. Havuzdan çıkasım gelmedi. Bir taraf kar, bir tarafta havuzun içinde sıcacık yüzülmesi oluyor. Soğuk su karışımı varmış. İnşallah o karışım olmazsa daha çok ısısı olur. Onu artık idarecilerimiz tam bir yerde kaynağını bulup da oraya bir görsellik verip de yani ziyaretçilere ağırlanırsa çok güzel olur. Arkamdaki dağı hoşuma gittiği için kendim görsellik veriyorum. Şöyle kapşonumu çıkartayım. Bir de böyle vereyim ki belki kapak fotoğrafı bu olur. Bakın. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Yanımdaki göleti de size biraz sunayım. Ondan sonra videodan ayrılayım. Ben şu dağa beraber yürümek istiyorum sizle. İnanın kaşıntı maşıntı kalmadı. <laughs> Suya girince. Kükürtlü yani. Orada bir nefes alırken zaten kükürt kokusu alıyorsunuz oraya giderken. Evet.
Evet. Şu an Uyuz Göleti'ne giderken buradaki büyük gölet, daha sonra geldiğimiz yönde burada. Bakın. Buradan yüz elli metre yukarıda Kükürtlü Gölet. Burada da güneşin batımını heybetli dağ. Dağcıları buraya davet ediyorum. Burayı gördüğü zaman inanın harika. Neye benziyor arkadaşlar? Kulakları var. Burnu var. Tam çözebildiniz mi şu an? Gözleri, burnu, iki tane de kulak. Tavşanı da diyemem, canavara da benziyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.